Arkadaşlar ben İBOTİLLA Game'den İbrahim Özkan. Bugün sizlerle beraber O S M'de e, O S M Volkan Demirel sezonu part dördüncü bölümdeyiz. iki üç gündür e, beri gelmiyor. Ufak tefek işlerim vardı. E, onun için. Bugün Manchester United ile yapacağım e, maçımı. Bakalım nasıl geçecek. E, Yiğit arkadaşıma da buradan başarılar diliyorum başlamadan önce. Bernardo Silva kaçan fırsat. Joao Felix kaçan fırsat. Salah attı. Rashford attı ama sayılmadı. Joao Felix atıyor arkadaşlar. Joao Felix atıyor. Orada Necati'den e, bir mesaj geldi galiba. Hmm, ama şey değil. İlk yarıyı üç sıfır önde kapattık. Ben bu oyundan gerçekten keyif aldım. İkinci yarının da heyecanla geçmesini bekliyorum. Her araya girmek zorundayım. İkinci yarı için mikrofonlar e, spikerimizde. Joao Felix çok etkili. Mbappe'yi e, altmış milyona satıp sonra kırk milyon almakla çok iyi şey yaptık. Sonra Mbappe'yi yine kırk milyon aldım. Bakın girdi. Joao Felix çok etkili. Bence Liverpool için söyleyecek bir şeylerimiz vardır. Özellikle üç sıfır sonuçtan gibi. Korner kullanıcı Bernardo Silva oyuncusunu seçmek doğru karar. Bugün bir asist ile bunu kanıtladı. Taktiği ve galibiyete bayıldım. Benim işim burada biter. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İstatistiklere baksaydık iyiydi ama geçtik. Bir puan durumunu göstereyim. Ondan sonra maç istatistiğini göstereyim. Ondan sonra bitirelim. Hay amına koyayım. Durmadan bilirim geliyor. Küfür etmek istemem ama. Ee, bakalım arkadaşlar. Bakın. Cuma günü ben liderliği aldım. Ee, ve birinci şu an dördüncü. Ama puan farkı dediğim gibi fazla yok. Hmm, Sonra abim e, üçüncü. Arsenal ikinci. E, ve puan durumu böyle ilerlemekte. Ben liderim. E, menajer listesinde birinciyim. En golcü de Messi, Salah var. Bir de Joao Felix var beş gollü orada. Ee, ama Joao Felix açılırsa, daha da açılırsa güzel ilerliyor şu anda. Açılmasa bile şu anda güzel ilerliyor. Messi burada e, en çok katkı verenlerde. Onun altında Salah var. Felix, Llorente falan da var. Ee, Messi falan bakın burada zaten çoğu benim oyuncum.
Yani böyle arkadaşlar. Aga be, bakın şu şeyler beni sinir etti. E, maç takvimi kesmekle de uğraşmıyorum videoları çünkü zaten her şey önemli şeyler olduğu için. Bir maç istatistiğine bakalım. Salah, Felix, Felix iki tane atmış, birisi penaltı. Maçın adamı kim seçilmiş? yüzde yetmiş topla oynamışım bu arada. João Felix maçın adamı. Şöyle bir bakalım. João Felix beş maçta oynamış. beş gol bir asist. Salah sekiz maçta oynamış. dokuz katkı. Ee, sonra Messi sekiz maçta oynamış. on bir katkı. Ee, atak hattımız şu anda ateş ediyor. Ee, Felix genç ve Mbappe de Felix'in yedeği. Yani lüks. Biz biraz lüksmüşüz. Donnarumma yüz iki oldu bu arada. De Ligt'ı da yüz yapacağım. Davis'i de aslında geliştirebiliriz. Ee, geliştirecek genç oyuncularımız var ama De Ligt bir fullensin. Llorente de fullensin. Ben zaten ilk fullenecekleri şey yapıyorum büyük e, çoğunlukla. Şimdi bir Felix mi Messi mi? Felix daha hızlı gelişiyor. Felix de yüz olsun bir. Ee, gördüğünüz gibi bugün de böyle geçti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, teşekkürler izlediğiniz için.